Hakikat üzerine, yani hep söylüyorum, özün özü, hülasa, bizim posayla işimiz yok. Cevizin dış kabuğuyla işimiz olmaz. O da yarar. Cevizin içindeki bölmeler var. Bir şey anlatır. Burada da bölmeler var toplulukta. Bizim de o bölmelerle işimiz olmaz. Cevizin içindeki o öz, onun üzerinde bir zar var. Ve o zarın altında bir yararlı gıda var. Onunla da işimiz olmaz. Bizim burada öz dediğimiz yağla işimiz. Bugün her şey açığa çıkmış. Çörek otu şifalıdır. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Efendimiz ölümden gayrı her şeye faydalı. Bütün dertlere deva diyor. Ama bugün öyle bir teknoloji ilerlemiş ki yağını süzüyor, yağını posasına atıyor. Bu akşam mübarek Berat Kandili. Bu akşam gökyüzünden yeryüzüne Allahü Teala'nın levh-u mahfuzundan kayıtlı olan sırların bir senelik yeryüzünde ne olacaksa hepsinin melekler vasıtasıyla dünya arzına indirilip Allahü Teala'nın o Evliyaullah dediği kullarına tebliğ edilir. Bazı kulları haberdar edilir. Kim ölecek, kim kalacak, deprem mi olacak, savaş mı olacak, felaket mi olacak yeryüzünde, bolluk mu olacak, efendime söyleyeyim, hepsi Cenab-ı Rabbil Alemin tarafından Yazılmış, çizilmiş, kopyalanmış, en güzel şekilde tasnif edilmiş, arz edilir. Yani bu gece bir sene, seneye Berat gecesine kadar ne olacaksa hepsi apaçık bildirilir. Lakin gök kapılarının açıldığı bir vakit vardır. Hani gecenin bir nısfı denir. Herkes, efendime söyleyeyim, o uyku haline, istirahat haline geçtiği anda o arz edilir, tebliğ edilir. Burada kula da zaman içinde yaşadığı için kulun gök kapısının açıldığı bir saat vardır. Mesela Türkiye'de saat nasıl ki 4 ile 5 arası ufak bir zaman vardır. O arada gecenin bir nısfı. O arada arz edilir. Efendim Amerika'da o gecenin bir nısfı, İsviçre'de o gecenin bir nısfı, dünya alemi zaman içinde yaşadığı için, zaman mefhumu olduğu için böyledir. İşte şimdi bu arada, bu gece burada toplandık. Namazlarımızı kılacağız, kıldık. Zikrimizi yapacağız. Sohbetimiz yapılacak. Bu arada arz, istekler, dualar, niyazlar, talepler hep beraber ellerimizi kaldırıp Cenab-ı Rabbil Alemine sunulacak. Ve bunun devamında herkes evcazine gittiğinde kendinden kendine Allah-u Teala'nın birebir huzurunda olduğunu tefekkür edip Allah-u Teala'dan ömür dileyecek. Nefsi için değil. Ne için dileyecek o ömrü? Ya Rabbi, ben birçok yıllarım gafletle geçti. Sana layıkı vesile kulluk edemedim. Ya Rabbi, senden lütfuna sığınıp ömür istiyorum. Hayırlı bir ömür ver bana ki Ya Rabbi, o ömrüm içerisinde sana kulluk vecibelerini senin iznin ile yerine getirmeye çalışayım diyeceğiz. Allah diyor ki bu talep üzerine o kulumun ömrünü uzatırım diyor bak. Ama mana yönünden isteyeceksin o ömrü. Öyle bir şey ki çoluk çocuğun için, ailen için, sevdiklerin için de niyazda bulunacaksın. Mümin kardeşlerin için de niyazda bulunacaksın. Buradaki kardeşlerin için de niyazda bulunacaksın. Nedir? Çünkü birçoğumuz hangi ahval üzerine öbür tarafa geçeceğimizi bilemiyoruz. Kazalardan, musibetlerden, belalardan, aile efradıyla beraber, çoluk çocuğunla beraber, sevdiklerinle beraber bir dahaki Berat gecesine kadar Ya Rabbi bizleri muhafaza eyle. Yapılan dualar reddolmaz. O zaman mesela birinci gökte İsmail isminde bir melaike var. İkinci kattan ona tevdi edilir dosyalar. Ama o bilmez ne yazdığını dosyada. Tevdi edilene kadar. Tevdi edilir, şöyle bir bakar, göz gezdirir, nazar eder. Ondan sonra vazifeli meleklere yeryüzünde onlara o dosyalar dağıtılır. İşte şimdi kiramen katibin melaikeleri o dosyalara yine göz atar. İnsanı kamil ve Evliyaullah'tan Allah'a yakin olan o kullar Allah tarafından güzel müjdelere ermiş, rıza makamına ermiş olan kullar o dosyalardan haberdar olur. Dosyayı şöyle alır, göz gezdirir. Şimdi ne zaman göz gezdirir biliyor musun? Hani o bir saat var ya, gecenin bir nısfı. Peki O göz gezdirdi. Kim ne olacak, kim ne gidecek? Bazı kullarının kendi eş ve dost tanıdıklarının isimleri kayıtlı olan şu tarihte ölecek, bu tarihte şununla karşılaşacak, şu olacak, bu olacak. Bakar ki o tarihte ileride Allah Allah, ya bu evlat için ölecek diye yazıyordu dosyada ama ölmedi. Şu musibet hasıl olacaktı. Hani şeyde bile diyor, televizyonda bile bir deprem oluyor da tsunami mi diyor, tsunami oluyor. Aa, bakıyor olmuyor. Bak şimdi diyor olmadı, ölmedi. O zaman arz ediyor. Tekrar. Kime? O vazifeli melaikeye. Kime? Mikail Aleyhisselam'a.
Çok uzun boylu bunun.
Ya Mikail, o dosyada böyle böyle okumuştum da böyle bir vukuat hasıl olmadı. Ey Allah'ın kulu, ey güzel insan, o ismi yazılan kişi Berat gecesi öyle bir duada bulundu ki, öyle bir niyazda bulundu ki, Allah'ım beni ne olur ömürlü et, ömrümü arttır ki sana layıkı vesile kulluk yapamadım. Ömrümü arttır da ya Rabbi. Hani olur ya, ecelim vuku bulursa bu bir sene içinde gerektiği şekilde sana yine kulluk yapamayacağım. Ama sana söz veriyorum. Ömrümü arttır ki sana layıkı vesile kulluk yapayım. Onun için Allah onun canını almadı. O sözün, o isteğin, o duanın tecellisi hasıl oldu.
İçinde çikolata varmış.
Şimdi Allah'la kulun arasına girilmez. E neden böyle dedi, Allah da böyle yaptı. Var mı öyle şey ya? Allah dilediğini istediği gibi ömür verir, dilediğini ömrünü kısaltır, dilediğini istediği gibi renklendirir. Öyle mi? Her şey tanzim eden Allah'tır. İsteyen Allah'tır.
Ha sen bir ilafsız Allah'a en güzel şekilde inan. Ve ellerini açtığın zaman, bir daha söylüyorum, eğer güzel bir niyaz geldi, dua ediyorsan Allah o muradını hasıl edecek ki sana o güzel bir aşkla dua ettirmeni şey yapıyor. Ya nasip ediyor. Eğer gecenin bir nısfı veyahut da bir vakitte sen kalkıyorsun da abdesti alıyorsun da öyle bir de güzellik var. Ne yapıyorsun? Teveccüh ediyorsun, zikir ediyorsun. Rabbini sena tesbih ediyorsun. Ama içtenlikle vallahi Allah seni tesbih ediyor. Allah seni anıyor. Allah murad ediyor. Allah istemese sen tesbihat yapamazsın. Bizler kendimize döneceğiz. Bu akşam tövbe istiğfar edeceğiz. Neden? Eğer hakikaten istek yoksa zikir yapmaya, namaz kılmaya, ibadet etmeye, Allah muhafaza müflislerden olduğumuzu anlayacağız. Yani Allah Teala'nın bizden razı olmadığını anlayacağız. Biz çünkü razı değiliz yönelmeye, niyaza, arzu isteğe meyletmedik. O zaman günlük daha ve yaşantılarımızda eksikler var. Allah'ın hoşuna gitmeyen bir haller yaşamışık. Onun için Allah izin vermiyor ne tövbeye ne duaya. Ha bunu hissettiğimiz zaman ellerimizi açıp da aman ya Rabbi diyeceğiz. Zorlayacağız. Ne olur beni kabul et. Affet beni Allah'ım, yoksa içimden gelmiyor sana niyaz etmek. Samimi ikrar lazım. Samimi ikrar lazım. Oo, yaptık ya, gittik geldik. Bir dinleneyim be. Canıma istek yok. Dua etmeye de istek yok. Deme. Nefsin esiri olma. Nefsin arzusunu açığa vurma. Ne yapacaksın? Hani bir şeye sıkılır canında, arzu ve isteğin yerine gelmez de maddesel anlamda binanın içinde dört dönersin.
Üf üf ya bu şöyle şu böyle falan filan. Ha işte şimdi mana gerçeğinde de vallahi uzatıp ayaklarını yatmayacaksın. Sokağa çıkacaksın, bahçeye çıkacaksın, balkona çıkacaksın. Allah diyeceksin, la ilahe illallah diyeceksin. Efendime söyleyeyim, Ya Rabbi selamet üzere kıl beni diyeceksin. Tefekkür edeceksin. Bu akşam nice kullarım var ki onlara sen lütuf kapılarını açıp da sana nasıl niyaz ediyorlar? Hiç şüphem yok. Hakikaten öyle ama. Bu akşam öyle onların güzel kulları var ki Allah öyle yalvarıyor, gözyaşı döküyor. Kendi için değil, kendi nefsi için değil. Seni beni görüyor gaflette de. Allah'ım diyor, Allah'ım bana lütfettiğin gibi o kullarına da ya Rabbi lütfet. Sana yönelmeyi, sana niyaz etmeyi, senden dilemeyi, senden istemeyi. Senin için dua ediyor, benim için dua ediyor. Çünkü bir Allah'ın kulları arasında şu anda niyaz ehli olanlar var. Allah onlara niyaz etmesini sevdirmiş. Namaz kılmasını sevdirmiş. Dua etmesini sevdirmiş. Yine Allah'ın öyle kulları var ki naz ehli yapmış, naz. Bırak niyazı, naz ehli yapmış o. O hep nazdadır. Nazdadır. O bilir neyin nereden geldiğini. O yaşantıyla lütfetmiş Allah. Aman der ya Rabbi. Onlar şefaat hakkı kazanmışlar. Şefaat hakkı kazanmış naz ehli olanlar. Ama naz ehli kolay olmuyor ki. Neyle oluyor? Çalışmayla oluyor. Heh. Eyvallah. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Saat kaç?
Saat 9'u geçiyor.
Oo.
Çeyrek geçiyor. Kaç? Kaçı açalım?
Bir hoş geldin. Şey, tala, şey var.
Tamam.
Neyse.
Tamam. Olur.
Benim aşağıda limon vardı, limon.
Tela'al bedru aleyna min seniyyetil veda ve cebe şükrü aleyna ma de'u lillahi da.
Gittiler. Gittiler mi? Nereye gidiyor? Telefonu şarja koydum.
Ay doğdu üzerimize, veda
Benim telefonlar da vardı aşağıda.
Tepelerinden şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden.
O sandalyeyi al oradan.
Eyyühel mebusu fiha cite bil emril muta cite şerreftel Medine merhaba ya hayrada. Sen güneşsin, sen aysın, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın, ey sevgili, ey Resul.
Öbürü sizde mi? Yok. Olsun. Bak.
Ne yapalım ey aşık-ı dildade? Ey aşık-ı dildade, gel nuş edelim bade. Bir bade gerek ama kim içile mevade. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Sakisi ola Mevla, Hak'ta Ola esma, bir kez nuşeden kana, gam görmeye dünyada. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. İşit Rıdvanullah'tan, ne gördü fenaiden, dost yüzünü gösterdi Mirat-ı mücelladan. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah. Hay kalbim zikrullah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah.
Eyvallah. Naat-ı Şerif.
Okuyayım. Medet ya sahibel imdad, medet ya Rabbel alemin. İlahi cennet evine girenlerden eyle bizi, cennet icra cemalini görenlerden eyle bizi. Mahşerde halk ola hayran, çok yürekler püryan, arşın gölgesinde seyran edenlerden eyle bizi. Bu dünyanın cefası çok, kimi aç, kimisi tok. Şol mizanda sevabı çok gelenlerden eyle bizi. Bakma dünyanın haline, varıp git hak yoluna. Beratını sağ eline alanlardan eyle bizi. Ya Hayyu ya Kayyum Samet, ihsanına yoktur adet. Firdevs bahçesinde ebed kalanlardan eyle bizi ya Rabbel Alemin.
Amin. Amin.
Medet ya Tabibel kulub.
Allah razı olsun. Mübarek beratını sağ eline, sağ tarafından alanlardan eyle bizi ya Rabbi. Şimdi herkes kendi başlı başına bir kul. Ne senin babandan sana fayda, ne annenden fayda. O an geldiği zaman, o ecel melaikesi Azrail karşına geldiği zaman tebessümle yaklaştı. Ey dedi gönül diliyle, yani mana diliyle. Ben geldim, vakit doldu. Güzel evlat, güzel kardeşim. Odandasın. Yanında beyin yatar veya hanımın yatar. Hanımın senden haberi yok, senin hanımından haberi yok. Ama senin karşına dikildi o melaike. Dil dönmüyor, haykıramıyorsun, elin kalkmıyor.
Kimseye bir şey söyleyemiyorsun. Hayat bitti. Canını alacak. Anlıyorsun. Kimseden kimseye fayda yok. Ne evladından fayda. Ha, bir tane evladın gördü seni. Veyahut ailen baktı ki Allah Allah bu değişmeye başladı. Bu iniltisi var. Bunun bir haliye tavrı değişti. Bu hemen o onu uyandıracak, o onu uyandıracak. Sana can verecek hali yok. Hadi bunu atalım bir an evvel hastanenin bir köşesine. Başka ne yapacak? Doktor sana ne yapacak yani? Kaldın amelinle baş başa. Ayet tak etti. Canlarınız, mallarınız, evlatlarınız, aile efradınız emanettir. Dünya emtihanda, dünyada tamamlayıcıdır seni. Hayatı sürmen için yardımcılardır sana. Şimdi vakit geldi, emaneti teslim etme vakti geldi. O canını, ruhunu teslim aldı Azrail. Eğer güzel bir yaşantı içerisinde ömür sürdüysen, kimsenin ekşisinde tuzlusunda değil isen, haramı helalı tanıyıp da helal tarafına meyletmişsen, namazcağızını vaktinde kıldıysan, oruçcağızını sıhhat selamet üzere tuttuysan, fakir fukarayı gözetip de 3 kuruş olsun, 2 kuruş olsun bir sadaka verip de gönül aldıysan, annenin babanın helallığını aldıysan, kolu komşuyla rıza olarak, razı olarak birbirlerine gidip geldiysen, ha şimdi o tarafa.